Arkadaşlar merhaba, bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün edges konusunu işleyeceğiz. Yine kendi zorlandığım, çalışırken de video çektiğim bir konuyla birlikteyiz. Bu ne demekse bilmiyorum. Öncelikle bir tane altıgen oluşturalım. Bakın altıgen. Kenarları biraz daha düzgün olabilir. Şu şekilde. Normalde bu altıgene baktığımız zaman herhangi bir yüzey anlayamıyoruz. İki boyutlu bir şekil gibi, altıgen şekli gibi. Fakat bu şekli bir küpe çevireceğim şimdi. Bunu yapmam için değişik tonlar kullanmam gerekiyor. Bunlardan bir tanesi koyu olsun. Şurası. Bir tanesi daha açık olsun. Onu da şuraya yapalım. Biraz da düzenleyelim. Tam köşelere gelsin şu şekilde. Bakın bu bir küp oldu. Bu küp bir, iki, üç yüzeyden oluşuyor. Bu yüzeyden ikinci yüzeye geçtiğimiz zaman bir şeyin değiştiğini görüyoruz. Bu değişen şey ne arkadaşlar? Ton, yani value. Veya aynı şekilde bu yüzeyden gidiyoruz. Buraya geçtiğimiz zaman yine bir ton değişimine uğruyor. Demek ki yüzeyleri anlamamız için ne gerekiyor? Bir ton değişimi. Bu zaten başka videolarımda da bahsettiğim bir konu. Onun linkini de koyacağım. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Şimdi küpte yaptığımız bu olayı gelin bir de kürede yapmaya çalışalım. Hemen bir tonumu seçiyorum. Bir küre oluşturalım. İkinci bir ton seçiyorum. E, kürede de aynı şeyi yaptım. Yine iki ton var. Bakın bu yüzeyden gidiyorum. Diğer yüzeye geçtiğim zaman bir ton değişimi oluyor. Küpteki bu üç boyutluluğu yakalayamıyorum. Bunun sebebi ne olabilir? Bunun sebebi iki tanım daha bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlardan birincisi gölge, ikincisi edge, yani kenar. Tabii ki kürenin yüzeyini hesaba katmamız gerekiyor. Yani kürenin yüzeyi düz değil. Küp gibi böyle düz yüzeylerden oluşmuyor. Yuvarlak bir yapısı var. Yani bu kürenin gölgesini yaparken arkadaşlar biraz daha şöyle yapmamız gerekiyor. Ama yine de tam anlamıyla üç boyutlu değil. Pekala, gölgesini de ekleyelim. Yani gölgenin nerede olacağını şöyle kafamızdan bir yer belirliyoruz. Örneğin sarıyı seçeyim bakın. Buradan bir ışık gelsin. Işık oradan gelirse bu kürenin de şöyle bir gölgesi oluşacak. Gelelim kenar konusuna. Kenar bize asıl o üç boyutluluğu katacak şey aslında. Peki görevimiz belli oldu. Biz bu küreyi daha üç D, yani üç boyutlu bir ortamda görünüyormuş gibi yapmaya çalışacağız. Bu iki konuyu sizin için çok basit iki seçeneğe ayıracağım. Gölgeye ayıracağımız iki seçenek: bir Cast Shadow, iki Form Shadow. Edge'i de ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. bir Sharp, iki Soft Edges. Niye İngilizce yazıyorum? Çünkü daha fazla kaynağa ulaşabilirsiniz bu terimleri kullanarak. Cast Shadow dediğimiz şey ışığın bir cisim tarafından direkt engellenmesi. Buradan bir ışık demeti geliyor biliyorsunuz. Bu yüzeyin her yerine çarpıyor. Fakat buraya ulaşamıyor. Bunu engelleyen şey nedir arkadaşlar? Buradaki küre. Dolayısıyla gölgenin şekli nasıl oluşuyor bakın? Küre şeklinde.
İşte bu Cast Shadow. Form Shadow nedir? Bunu da anlatayım hemen. Biliyorsunuz bu kürenin bir formu var. Bakın şu şekilde çizip göstereyim size. Böyle dolanıyor aslında, değil mi bu? İki boyutlu bir şey değil. Az önce çizdiğimiz ışık ışınları yine buradan çarpacak. Fakat kürenin yüzeyi yuvarlak olduğu için her yere eşit şekilde ışık gitmeyecek. Bu kısma ışığın yüzde yüzü vuruyor diyelim. Bu ne olacak? Gitgide azalmaya başlayacak. Yani burası yüzde seksen olacak belki, burası yüzde altmış gibi bu şekilde gitgide azalacak. Ta ki şu çizgiye kadar. Zaten bu çizgiye geldikten sonra keskin bir ton değişimi oluşacak. İşte bu bahsettiğim biraz daha yumuşak olarak gerçekleşen bu geçişe de biz Form Shadow diyoruz. Gelelim Sharp ve Soft Edges ne demek? Sharp keskin, soft ise yumuşak. İki farklı ton yapıyorum. Bu geçiş sert. Peki başka bir fırça alalım. Yumuşak kenarlı bir fırça alıyorum. Yine aynı iki tonu kullanıyorum. Bu sefer bakın şu aradaki geçiş nasıl oldu? Yumuşak. Kenarlarınızı ve tonlarınızı ayarladıktan sonra boyamalarınızı çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu öğrendiğimiz konular ışığında küremizi biraz daha üç D bir hale çevirelim. İlk başta neye karar veriyoruz? Nereyi sert yapacağız, nereyi yumuşak yapacağız? Cast Shadow arkadaşlar genellikle sert geçişli olur. Form Shadow'larsa genellikle yumuşak geçişli olur. Şurada görmüş olduğunuz Cast Shadow, şurada gördüğünüz geçişte ne olacak? Form Shadow. O zaman ne yapacağız? Şuradaki geçişi arkadaşlar yumuşak, şunun geçişlerini ise sert. Bunları da sert yapacağız. O zaman başlayalım. Hemen yumuşak kenarlı fırçamı alıyorum. Burayı yumuşatıyorum. Zaten bu gölge sert. Buradaki geçişi istediğiniz kadar yumuşatabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bakın şu an biraz daha ne yapabiliyorum? Kürenin üç boyutlu olduğunu anlayabiliyorum. Tabii ki bu aşağıdaki kısım biraz daha koyu olacak. Çünkü ışık ne yapıyor? Buraya ulaşamıyor. Bu kısım biraz daha aydınlık olabilir. Burasını şöyle yapalım. Şu geçişi biraz daha belirgin yapabiliriz. Ve bu kürenin tam ışığın geldiği tarafa biraz daha aydınlık vermek istiyorum. Bu şekilde. Ve şu altındaki gölgede uzaklaştıkça kenarları yumuşasın.
Evet. Sadece bu basit bilgileri kullanarak çizimimiz bu halden bu hale dönüştü. Şimdi bir tane de örnekleme yaparak bu videoyu bitirelim yavaştan. Bu konuyu canlı yayınımda da ben de uygulayarak yaptım. Onu izlemediyseniz onun videosunu da koyacağım. Hatta videoyu onunla bitirelim. Eğer siz de çizimle alakalı böyle konulara meraklıysanız canlı yayınlarımı da mutlaka takip edin. Bunun için de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bundan sonrası tabii ki çalışmaya bakıyor arkadaşlar. Siz de referanslarınızı bundan sonra sınıflandırın. Öncelikle kafanızda şunu belirleyin. Bunun tonu nasıl? Hangisi açık, hangisi koyu? Ondan sonra gölgeleri ve kenarları analiz edin. Cast shadow mu var yoksa form shadow mu var? Bunları belirledikten sonra edge'lere dikkat edin. Kenarlar sert kenar mı, yumuşak kenar mı? Kafanızda bu analizleri yaptıktan sonra işiniz çok daha kolaylaşacaktır. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de daha basit yöntemleriniz varsa bizi bilgilendirin. Bunun için bizim community'mizin olduğu bir Discord kanalımız da var. Oraya gelip çizimlerinizi de atabilirsiniz. Eleştiri alabilirsiniz veya fikirlerinizi bizle de paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşürüz. Biriniz de demiyorsunuz Rolento çekim boyunca kolyeyi gözüne takmışsın diye. Şakalar. Komiklikler, şakalar.